Sanırım Aile Bakanlığı'ndan Nisan ayından itibaren emeklilere kart dağıtacaklarmış.
Emekli kartı, evet.
O kartla da isterlerse sanırım ayda bir defa yarım kilo makarna, yarım kilo pirinç,
E, doğalgaz, elektrik ve gıda yardımı.
doğalgazı aylık yüz lirası bizden.
Evet.
Şimdi doğalgaz faturaları ortalama iki bin lira geliyor.
Yani
yüz lirası devletten. İşte su parasının yüz lirası devletten gibi uygulamalar gelecekmiş. Biz buna şöyle diyoruz Derya Hanım. Sadaka devleti. Yani sosyal devlet emekliye hak ettiği parayı verir. Git pirincini al, bulgurunu al, makarnanı al, kömürünü al der. Ama sadaka devleti şöyle yapar. Aslında emekli olarak senin alacağın maaş yirmi beş bin lira ama ben on beş bin liranı her ay çalıyorum. Sana on bin lira vereceğim.
evet.
Ayda da yaklaşık bin liralık sana sosyal yardım, e, aynı yardım yani pirinç, bulgur, kömür vereceğim. Bana devamlı minnet duy, oy ver diyecek. Burası sadaka devleti diyoruz. Yani Nisan'dan sonra sadaka devleti geliyormuş.
Herkes yardıma muhtaç bir halde. Ee,
Tabii zaten önce aç bırak, muhtaç olsun. Sonra gelsin senden ekmek istesin. Sen de yarım ekmek ver. Bir, daha, bir tane de verme. Tok olursa yarın bir daha gelmez.
yani ama insanların bu konuda biraz e, yani sorgulaması gerekiyor. E, emekli maaşından, insanların emekli maaşından alım güçleri düşürüldü. Oradan e, kestikleri parayı insanlara işte biz size bakın ne kadar e, yardımseveriz, sizleri ne kadar düşünüyoruz.
Evet, makarna gönderiyoruz.
E, buna Buna inanmamak gerekiyor.
Pirinç gönderiyoruz, bulgur gönderiyoruz. Kömür.
Ben e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, hani hatalarımızı yüzümüze karşı söyleyin ki biz de onu ona göre e, hatalarımızın, yanlışlarımızı e, bilelim, ona göre davranalım demişti. E, kendisi bunu söylediği için burada bir yanlış var, hata var.
Hayır.
İnsanlar yardım yardıma muhtaç insan olmak istemiyoruz.
Siyaseten hata yok.
Bizler hakkımız olan neyse onu almak istiyoruz.
Tamam. Siyaseten, siyaseten hata yok. Ee, izleyiciler izliyorsa Google'dan baksınlar. Stalin tavuğu diye bir hikaye vardır. Tavuğun önce tüylerini yolarsın. Ayağın dibinden ayrılmaz o soğukta ısınayım diye. Önüne de üç beş tane mısır atarsın. Peşinden ayrılmaz. Ama o tavuğun tüyünü yolan sensin.
Hı hı.
Ona rağmen senin peşinden ayrılmaz.
Evet.
Bu siyaseten Stalin der ki, bakın bu hale getiririm Rusları, onlar da benim peşimden ayrılmaz der.
E, bu politika uygulanıyor. Ama emekliler şikayetçi. Ben de bir emekli yakınıyım. <laughs> Evet, bütün e, kadınlar, e, eşlerin, e, erkeklerin emekli maaşları genelde kadınların olur. Kadınlar harcarlar. Ben de öyleyim. Eşimin emekli maaşını ben harcıyorum. Seve seve de harcıyorum ama şikayetçiyim. Çünkü benim e, e, eşimin yıllarca e, emekli sandığından emekli e, Baş müfettişlik yapmış. E, dolayısıyla emekli maaşı eskiden beş tane tam altın alınabiliyordu Ali Bey'in emekli maaşıyla. Ama ben şu anda sadece iki tane tam altın alabiliyorum. O yüzden şikayetçiyim. Ben hakkımı istiyorum. Yardım falan istemiyorum. Doğalgaz yardımı da istemiyorum. Ben kendi paramı istiyorum. Eşimin emekli maaşı neyse, hak ettiği neyse, yıllarca çalışarak hak ettiği para neyse aynen o parayı alım gücü aynı şekilde istiyorum. Bir emekli yakını